Sayı bu şekilde açılmak zorunda. Küçük eşittir 2 vermiş bu soruda. Eksisiyle artısı arasını sıkışmak zorunda. Şu şekilde bir aralık verecek. Kimin boyu A'dan küçük? Kimin boyu A'dan küçük demek? Şurada mesela A'yı almayacağız. Şurası. Eksi A ile artı A arasındadır aradığım sayı. Yani şöyle çözeceğiz x'i demek istiyoruz. Buradaki çözüm o. Küçük eşiti 2 olsa uçları da tararız. Yine herhangi bir mutlak değer eksi 1'den küçük eşit olamaz. Çözüm kümesi boş küme. Bir mutlak değer sıfırdan eşit küçük olabilir mi? Eşit olabilir. Küçük olamaz. O zaman burada bir tek sıfır var bunu sağlayan gibi. Buna dikkat edeceğiz. Eğer büyük olsaydı ben az önce sayı doğrusu çizdiğimde küçüktürün çözümünü burası bulmuştum. Küçüktür A'nın çözümünü burası bulmuştum. Şurası eksi A. Büyüktürün çözümü de şurası olacak. Şu büyüktür. Şu da büyüktürün çözümü. Yani gördüğümüz gibi ya A'dan büyük şurası ya da eksi A'dan küçük şurası. Mutlak değer bir sayıdan büyükse A'dan büyük olan kısmı veya onun eksi A'dan küçük olan kısmını alacağız. İşte birden büyük eşit olmak demek çizdiğimiz zaman birden büyük eşit olmak demek 1 ve onun sağı. Eksi 1'den küçük eşit olmak demek şurası eksi 1 ve onun solu demek istiyor buradaki çözümde. Bunu böylece aklımızda tutmaya çalışacağız. İşte görüldüğü gibi burada mutlak değer x büyük eşittir a eşitsizliği x'in bütün reel sayı değeri için sağlanır. A negatif olduğu zaman. Gerçekten bu soruda buraya ne yazarsam yazayım eksi 1'den büyük bir şey çıkar, sonsuz tane x reel sayı değeri var demek oluyor. Yani mutlak değerli bir ifade eksi 1'den büyükse oraya yazabileceğim bütün x'ler sağlayacak o eşitsizliği. Çözüm kümesi de burada reel sayılar olacak. Reel sayılar olacak. İşte şu önemli. Mutlak değer eğer AB arasına sıkışırsa aynen çıkacak, bir de eksileri arasına sıkışacak. İşte 4-10 arasındaki bir çözüm ya 4 ile 10 arasında ya da eksi 4 ile eksi 10 arasında demek oluyor. Yani şu içerideki mutlak 2x'i bir artı çıkaracaksın, bir de eksi çıkaracaksın. Yoluna devam edeceksin demek istiyor. İçerideki mutlak 2x'i bir artı çıkarıp x'i bu aralıkta bulacaksın. Bir de eksi çıkarıp x'i bu aralıkta bulacaksın. Bizim eşitsizliğimiz ya bu parça ya da bu parça çözümünü verecek. Dolayısıyla ikisini birden çözüm kümesine yapıştıracağız. 5 kapalı, eksi 5 kapalı, 2 açık, eksi 2 açık olduğuna da dikkat edeceğiz burada görüldüğü gibi.
Evet, eğer iki tarafta da mutlak değer varsa kare alacağız. Bunu daha önce de söyledik. Daha kolay bir şekilde sonuç çözeceğiz. Çünkü bu şekilde çözmek bazen doğru sonuç vermeyebilir, yanıltabilir. Değişken olduğu için dikkat ediniz diye buraya not düşmüşüz. Gerçekten mutlak x mutlak y'den küçükse kare alsak, işte bu örnekte görüldüğü gibi kare alsak mutlak değerleri atarız. Bunun karesi x kare, bunun karesi x kare eksi 2x artı 1'i açtım. 2x'i buraya attım, x burada. Şöyle de yazılabilir bu. Şöyle de yazılabilir bu. X burada. Eksi sonsuz açık 1 bölü 2 kapalı aralığı. İşte bunu böyle çözebiliriz. Eğer burada az öncekinde ikisinde de mutlak değer vardı 6 numarada. İkisinde de mutlak x mutlak y'de mutlak değerler vardı. Ama burada mutlak x var, y'de mutlak değer yok. Çözmenin yolu bunu eksi y artı y açık aralığına çözeceğiz. Yalnız burada y'nin gerçekten mutlak değerden büyük olduğu için pozitif olması gerekiyor. Şarta dikkat edeceğiz. İşte şunu çözdüğümüz zaman böyle güzelce çözmüşüz burada ama çözüm kümesinin elemanları olan x değerleri bu şartı olacak şekilde sağlamalı. Çünkü bu mutlak değerse bu mutlak değer büyük eşit sıfırsa şu 2x eksi 1 böyle olmalı. Yani şurada olmalı. Tamam. X eşittir 1 bölü 2 aralığından büyük olmalı. X eşittir 1 bölü 2'den büyükken ifadesinin eşit için tek durum olduğundan eşitsizliğin çözümünü bu şekilde sonuçlandırırsak x 1 bölü 2'den büyük alındığında bu pozitiftir. Burayı çözerim. Yani bunu aynen çıkarırım. Pozitif x diye çıkarırım. Efendim ondan sonra bunu çözerim. X büyüktür 1'i bulurum. 1'den büyükken cevabımız bu. Diğer durumda almamıza gerek yok. Şu durum bize olayı çözdü. Veya siz bunu şöyle de açabilirsiniz. Şöyle de açabilirsiniz. Mutlak değeri ortadan kaldırırsınız. Artılısı eksilisi. Ama şimdi bir sol tarafı çözeceğiz. Şöyle. Bir de sağ tarafı çözeceğiz. Şöyle. Buradan 1 x, bir de buradan 1 3x, 1 bölü 3'ten büyük yer, 1 bölü 3'ten büyük, 1'den büyük. Bu şu demek. Bu şu demek. 1 bölü 3 şurada, 1 şurada. 1 bölü 3'ten büyük yer burası, 1'den büyük yer burası. Kesişim kümesi alacağım. O zaman 1'den büyük yer diye şipşak çözmüş oluruz çözüm kümesini. Şu da artı sonsuz tabii ki. Bu da değişik bir çözüm. Mutlak değerli bütün eşitsizliklerin çözümünde denklemlerde de olduğu gibi mutlak değerli ifadelerin içinin işaret değiştirdiği noktalara göre ayrı ayrı her aralıkta mutlak değerli ifadelerin eşiti yazılarak çözülebilir. Mutlak değerin içini kafa şişiriyoruz boyuna. Mutlak değerin içini sıfır yapan x değerlerini bulurum. Bunlara göre mutlak değerleri açıp mutlak değerden kurtarıp çözmeye çalışırım demek istiyor. Demek istiyor. İşte bu soruda da Eşitsizliğini sağlayan x'in tam sayı değerlerini bulalım. İçerisi pozitifken nasıl çıkar? Negatifken nasıl çıkar diye çözmüşüz. İçerisi x eksi 2 pozitifken x büyük eşittir 2 olacak. Bu pozitifse aynen çıkacak. 5 ile 9 arasındaki her şey zaten 2'den büyük. Cevabımız burada bu parça 1. Eğer içerisi negatifse x 2'den küçük olacak. İçerisi negatifse eksiyle çarpılıp çıkacak. İşte gördüğümüz gibi eksiyi de dışarılara çarparak yön değiştirdim. Yön değiştirdim. Şuradaki eksi 2'yi her tarafa ekledim. Zaten 2'den küçük değerler buradadır. X küçüktür 2 için burası doğru zaten. Ha demek ki eksi 5 eksi 1 aldık işte o da 5 9. X'in tam sayı değerleri toplamı deyince buradaki tam sayı değerleri eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4. Buradaki tam sayı değerleri 5, 6, 7, 8. Onları da toplarız. Bir geri gelelim. Şimdi bu soruyu şöyle de çözebilirdik. 3, x eksi 2, 7. Bu parça bu. Diğer parça eksi 7, x eksi 2 küçük eşittir eksi 3. Bu. 2 ekledim her tarafa. Her tarafı 2 ekledim. 9. Her tarafa 2 ekledim. Bu. Şuradaki tam sayılar. Şuradaki tam sayılar. Bu. İşte şunlar ve bunlar. Bu çözümü de ikinci çözüm olarak yapmış olayım. Bundan bahsetmiştik. Ne yapıyorsun kardeşim? Şunu yapıyorum. Bu içerideki vatandaş aynen x eksi 2 olarak bir orada bir burada çıkar. Mutlak değerin içindeki x eksi 2 aynen iki tarafta da çıktı. Uçlar 3 ile 7 aynen çıkabildiği gibi eksi 7 ve eksi 3 buradaki yalnız kapalılığın o tarafa döndüğünü, açıklığın bu tarafa döndüğüne dikkat ederek gerçekten bu bulduğum ve bu bulduğum bakın işte buradakiyle aynı. Toplam 16 çıkıyor. Ben de toplasam 16 çıkacak. Şunu toplasam şöyle bir geri gelelim. Şunu toplasam eksi 10. Şunu toplasak 11, 15, 26. İkisini toplasak gerçekten 16 çıkıyor. Cevabımız yine 16 çıkıyor. Öğrenci arkadaşlar hangisi kolay geliyorsa onu denemelerini tavsiye ediyoruz. Yine yani kuralları hızlıca özetledik ama o kuralları birkaç kez arkadaşların okuması gerekiyor. Yazarak, çözerek çalışması gerekiyor. Çözümlü örnekler ve burada çözeceğimiz örnekler de onu pekiştirici olacaktır inşallah. Hemen şuradan şunu çözmemiz gerekiyor. Eksi 5 ile artı 5 aralığında demek oluyor. Ben buradaki bütün tam sayıların çarpımını bulacağım ama hangilerini al dedi bana soruda. X nasıl bir şeymiş? Negatif. Buradaki negatif tam sayılar kim? Şunlar değil mi? Bunların hepsini de çarparsam eksi 120 olur. Cevabımız E seçeneği olur. Basit bir soru.
Basit bir soru. Başka çözüm de var. Ne çözümü var? X negatifse bir kere bu böyle çıkar. X negatifse bu mutlak değer dışına böyle çıkar. X büyük eşittir eksi 5 çıkar. Eksi 5'ten büyük eşit olan tam sayılar şunlardır. Aynı cevabı verir. Bir daha söylüyorum. Negatif x sayısı mutlak değer dışına eksi x çıkar. Küçük eşittir 5'i her iki tarafı eksiyle çarparsam büyük eşittir eksi 5'e döndürürüm. İşte alabileceği buradaki negatif tam sayı değerleri eksi 5'ten büyük ve eşit olan tam sayılar bunlardır. Onları da çarparsam eksi 120'yi bulurum. Bu ilk örnekte. Cevap yine E seçeneği olur. Evet. Bir başka soru. Yine bu şu şekilde araya sıkışarak mutlak değer açılır. Her taraftan 2 çıkarıyorum. Yani buraya eksi 2 ekledim. Buraya da eksi 2 ekledim. Buraya da eksi 2 ekledim. X'i buldum. Kaç tane tam sayı değeri var? 6 tane burada var. 6 tane yazmak zorunda değiliz ama 6 tane burada var. Sonra 0 var. Sonra sağ tarafta 1, 2 var. Yani 6 negatif sayı var. 2 pozitif sayı var 8. Bir de 0 var 9. 9 tane değerimiz var. Cevap B seçeneği olmalı. 9 tane değerimiz var. Cevap B seçeneği olmalı. 1999 ÖSS sorusu. Bir başka soru. Bunun çözüm kümesi boş kümedir. Nereden biliyorsun? 4'ü karşıya atıyorum. Bir mutlak değer eksi 4'ten küçük olamaz. Böyle bir x değeri bulunamaz. Çözüm kümesi tabii ki ne olacak? Boş küme ya böyle gösterilir ya da böyle dalgalı parantezin arasında hiçbir şey yazılmaz. Böyle gösterilir. Mutlak değer küçük eşittir eksi 4 olmaz. Çözüm kümesi boş. Boş küme. Devam ediyoruz. Çözüm kümesini bulalım. Bu sefer 1'i karşıya atsam 1 eksi 1 olur. Mutlak değerli bir ifade küçük eşittir sıfırdan. Sıfırdan küçük olamaz ama sıfıra eşit olabilir mutlak değer. O zaman bu çözümün içinde bana dediği küçük sıfırla eşit sıfırdan hangisi mümkün mutlak değer şartlarında? Bu mümkün değil. Mutlak değer sıfırdan küçük negatif olamaz. Bu çöpe gitti. Mutlak değerli ifade sıfıra eşit olabilir. İçi sıfıra eşit olur. X buradan tabii ki ne olur? 2 olur. Çözüm kümesi bunun sadece 2 değerinden, 2 sayısından oluşur. Örnek 4'ün çözümü. Devam ediyoruz. Yine mutlak değer küçük eşittir 6'yı çözeceğiz. Ben bir kere bunu çözeyim kardeşim. Şunu çözdüğümüz zaman klasik formatta eksi 6 artı 6 kapalı aralığına denk gelen bir x sayısından bahsediyor. Ve ben şuradan dikkat ediyorum. X eşittir 2y eksi 2 yazabilirim. Karşıya atarım eksi 2y ve artı 2'yi. X gördüğüm yere kaç yazabiliyormuşum ben? 2y eksi 2'yi tutup bunun içine yazıyorum. X'in eşiti olan 2y eksi 2'yi bunun içine yazıyorum.
Yazdım 2y eksi 2'yi. Her tarafa artı 2 ekledim buraya, buraya, buraya. 2 ekledim. 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. Bu. Eksi 2 4 aralığında kaç tane tam sayı değeri var yazıyorum. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4. Kaç adet var burası? 7 adet. 7 tane ne var? Tam sayı değeri var. Tek tek elde sayarsak 7 tane tam sayı değeri var. Yine bunu iki durumda çözebileceğimizi söylemiştik. Ya böyle içerisi aynen çıkarken sınırlara dokunmuyorum. İçerisi aynen çıkmış iken sınırları şöyle eksiyle ters çeviriyorum. Eşitlik ve eşitsizliğine dikkat ederek. Dolayısıyla buradan 3 çıkar, 3 çıkardım buradan. Buradan da 3 çıkardım bu. Buradan 3 çıkardım. Buradan da 3 çıkardım bu. Bana ne diyor? Çözüm kümesini bul. Bulduk işte bunun çözüm kümesi kapalı aralık eksi 2, 2 açık birleşim ya da ya da demek oluyor bu. Eksi 8, eksi 4 kapalı aralığı demek oluyor. Çözüm kümesi bu parça veya ya da öbür parçayı birleştirerek çözmüş oluyoruz. Kesişim değil, birleştirme. Hemen burada da aynı olayı yapıyorum. 9, 9, 9, 2x eksi 7, 13. Sonra eksi 13. 2x eksi 7 eksi 9. 7 ekliyorum. 16. 7 ekliyorum 20. 2'ye bölüyorum. 2'ye bölüyorum. Şurayı bir silelim. Ne yapıyorsun kardeşim? Kendine gel. Evet, buraya bir tane 7 ekledim. 7 ekledim. 7 ekledim. 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. Tam sayı diyor. Buradaki tam sayılar kim var? Sadece 9 var. 8 ile 10 açık aralığında. Buradaki tam sayılar kim var bu arada? Sadece eksi 2 var. 9 eksi 2 topla gel diyor. 9 ile eksi 2'yi topla gel diyor. Cevap ne oluyor? 7. 7 nerede var? Edirne. Cevap Edirne değil, E seçeneği. Edirne'yi almış olduk. Eşitsizliğinin çözüm kümesini bulalım. Kardeşim burada küçük eşittir 1 olsa araya sıkışacaktı. Büyük eşittir olunca ya aynen büyük eşit çözüyorduk ya da eksilisinden küçük eşit. İşte burada bunu hatırlamak zorundayız. Burada bir faydamız dokunmaz. Bol soru çözerek öğrenci arkadaşlar bunu hatırlamalı. X eksi 1 büyük eşittir 2 olur. 2 ile çarptım. X büyük eşittir 3. X eksi 1 küçük eşittir eksi 2'den. X küçük eşittir eksi 1. Bu parça bu parça. Yani bu şudur. Şu demektir. Söyleyemedim, konuşamadım. Eksi 1 alıyorum. 3'ü de alıyorum.
Eksi 1'den küçük olan yerler burada. 3'ten büyük olan yerler burada. Şeklinde olacak. Yani çözüm kümesini yazarsam eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar kapalı aralık. Şu nasıl bir kapalı bir düzgün çizelim. Şöyle köşeli parantez birleşim. 3'ten artı sonsuza kadar açık aralık. Eksi sonsuzdan eksi 1'e, 3'ten artı sonsuza çözüm kümesi bu olacak. Eşitsizliğinin çözüm kümesini bulalım. Yine burada eksi 2x eksi 3 ile x artı 5, 2x artı 3 şeklinde çözebiliriz. Bu bir. Veya ben şimdi bunu öğrenci arkadaşların aklına atmış olayım. Yani bunu çözdük ama bir sağ taraf bir sol taraf çözeceğiz. Biz bir de şöyle çözebiliriz. Hızlı gittik, biraz geri gelelim. Şöyle çözebiliriz. Şimdi bunun kökü olan 5, x büyük eşittir 5 için çözeriz. Buna a diyelim. Buna b diyelim. X küçüktür 5 için çözeriz. 5'ten büyükken aynen çıkar. 5'ten küçükken eksiyle çarpılıp çıkar. Tamam. O zaman buradan eksi 8x bunu bulduk. Eksi 8'den büyük değerler 5'ten büyük olacak. Eksi 8'den büyük değerler 5'ten büyük olacak. İkisini kesiştireceğim. Şöyle reel sayı doğrusu olsun. Eksi 8 şurada olsun. Eksi 8, 5 de burada olsun. 5'ten büyük değerler burada. Eksi 8'den büyük değerler burada. Kesiştirirsek şurası kalır. Yani 5'ten büyük yer bunu alacağız. 1. Geldim buraya. 3'ü buraya attım. X'i buraya attım. 3'ü buradan çıkardım. Şurası 3x. 2 bölü 3'ten büyük eşit olan yerler. 2 bölü 3'ten büyük eşit olan yerler nereye kadar gelecekler? Gene onu da çiziyorum ben. Reel sayı doğrusu. 2 bölü 3'ün kendisini alıyorum. 2 bölü 3 şurada olsun. Şöyle artı sonsuza doğru gidiyor. Burada 5'i almıyorum. Bu boş olacak. 5'ten küçük yerleri alacağım. 5'ten küçük yerleri alacağım. İkisini kesiştirirsem şu var. Bu yok ve bu arası. Yani 2 bölü 3 ile 5 aralığı işte bu. Yani bu parça x büyük eşittir 5 ve bu ikisini de toparlarsak çözüm kümesi şöyle şöyle olacak çözüm kümesi. 2 bölü 3'ten 5'e kadar, 5'ten artı sonsuza kadar, burası 2 bölü 3'ten artı sonsuza kadar, ikisini toparlarsak 2 bölü 3'ten artı sonsuza kadar olan yer olacak.
Bir başka soru. Burada böyle bir zahmete girmeye gerek yoktu. Her iki tarafın mutlak değer olduğunu görüp kare alınca olayı kurtarıyorduk. Şöyle kare alıyorum. Yani şu parantezlerin karesini almak demek oluyor. Hemen ne olacak? Birincinin karesi çarpımlarının iki katı ikincinin karesi. Birincinin karesi çarpımlarının iki katı ikincinin karesi. Şu 4x kare gider. 16x küçük eşittir 8. Ne yapıyorsun kardeşim? Eksi 12x'i buraya atıyorum. 16x oluyor. Artı 1'i karşıya atıyorum. 8 oluyor. X küçük eşittir 8 bölü 16. X küçük eşittir 1 bölü 2. X küçük eşittir 1 bölü 2 olarak bulunmuş oluyor. Bir başka soruya geldik. 11. soruya. Koordinat düzleminde koordinatları M ve N tam sayıları olan bir PMN noktasına kafes noktası adı verilir. Buna göre x artı y mutlak, x mutlak, y mutlak toplamı küçük eşittir kaç tane kafes noktası vardır? Kaç tane kafes noktası vardır? Evet. Şimdi bunun pratik bir çözümü de var ama biz ilk önce normalde zahmetli çözümü nasıl geliyor söyleyelim. İkisi de pozitif çıkar mutlak değerce. İkisi de negatif çıkabilir. Biri negatif, diğeri pozitif çıkabilir. Biri pozitif, diğeri negatif çıkabilir. Burada 4 tane doğru çizeceğiz ve iç bölgeyi alacağız demektir. Yani 3 şurada, eksi 3 burada. Şöyle. Şunu çizeceğim. Şu, şu ve şu. Ve burayı sayacağız. Bu bölgenin içinde kaç tane tam sayı olduğunu saymakta zahmetli bir şey. Mesela şurada 1 var, 2 var. Şurada 1 var, 2 var. Mesela 1,1 var. 1,2 var bunun üzerinde. Mesela 2,1 var bunun üzerinde. Kaç nokta saydım burada? 3. Bu saydığım 3 noktanın simetrik olarak burada da, burada da, burada da 4 kere mi karşıma gelecek? 4 kere 3 artı. Sonra eksen üzerindeki şu nokta, şu nokta ve şu nokta da var. Şuradaki 3 nokta, burada da 3 var. Burada da 3, burada da 3. Ne olacak? Gene 4 kere 3. Artı tam bir de şu göbekteki 0, 0 noktası var 1. Ne olacak? 12, 12, 24. Cevabımız 25 olacak. Yanlış yapmadıysak. Bunu şöyle de yapabiliriz. Ben şimdi bu eksende bulabileceğim noktaları sayıyorum. Şu 3 var. 2 var. 1 var. 0. Eksi 1 var. Eksi 2 var. Kaç tane kırmızı nokta saydım ben burada? 7. Yukarıya düştüğümde bir buradan bir buradan azalacak. Yani şu x şu doğruda 7 tane. Şurayı 1'i seçersem 5 tane.
2'yi seçersem 3 tane. Şu 3'ü seçersem bir tane. Aynı simetri aşağı doğru olacak. Yani eksi 1'den geçen doğru üzerinde de kırmızı nokta sayısı 5. Şurada eksi 2'den geçen doğru üzerindeki kırmızı doğru üzerindeki nokta sayısı 3. Eksi 3'ten geçtiğimde buraya bir tane denk geliyor. Mesela buraya 3 tane denk geldiğini göstereyim. Mesela buraya da şöyle 5 tane denk geldiğini arkadaşlar görebilirler. Yani 7'yi bulduktan sonra ikişer ikişer yukarıya, ikişer ikişer aşağıya doğru azalma işlemi var. Toplarsak biz burayı zaten burası 9. 9 da burada var 18, 7 de burada var 25. Yine 25 çıkıyor mu? Çıkıyor. Bu da biraz